Thank <laughs> you. Bir günde acıyı, sevinci, mutluluğu yaşadım. Bir Can Polat çıktı karşıma. Kimsin sen Can Polat? Baban gibi biri. Yani kargaşa içinde bir ortamın yarattığı... ...sağlıksız kişileriz. Ama bileğimizle, yüreğimizle konuşacak kadar... ...gücümüz kaldı. Peki annemi öldürenler? Önlerinden av hayvanı gibi kaçtığımız ötekiler kim? Onlar bozuk düzenin türettiği baş belaları. insan emeğini sömüren, insan onurunu hiçe sayan, milleti zehirleyen kan emici sülüklerdir. Geberesi bok böcekleri. Kader peşini bırakmadı Canpolat! Bir gün kızımın kitabından senin resmin düştü. Düşmanımın resmini saklıyordu. Ne kötü değil! Hemşireyi geçici tutkuları olabilir baba! Bunun lafını etmek gereksiz gibi geliyor bana. Hem çiçekleri, yaprakları da saklarım sayfalara! <laughs> olası tesadüflerin içinde! Baba! Adem! Bir hain merminin, kimi, ne zaman, nasıl bulacağı belli mi olur? Bana atıldı seni vuran mermi, bana! Polat can! Kaldırım kenarlarında şarap içtiğimiz günlerin... ...Köşeleri paylaşmak için dalaştığımız günlerin hatırı sağ olsun! <laughs> bu Can Polat var ya e çok kurtarmıştır canımı. Bana abilik ettiğini, beni kolladığını da söylesene. Baba! <laughs> Ağlama sen! Benim için fark etmez aslında. Uyuyarak acı içinde ve ansızın ölecektim. Doktor böyle dedi. Sırtımdaki mermi <laughs> omur iliye... <laughs> ...kahrolayım ben. Seni iki kere vuruyorum. Ya benim mermim, ya da bana atılan mermi vuruyor sen! Kalk olayım! Sen ona boş ver kızım! Deli dolu biridir! İnanma! <laughs> Kaplanlar ağlar mı, Can Polat? Kaplanlar ağlamaz, Adem! Ama ben... Boş ver! Ne derdik eskiden? Kader diyelim gitsin. Kader diyelim gitsin. O silah susar belki. Belki siz kurtulursunuz çocuklar. Kısmetse kurtulursunuz. Kızımı koru Can Polat. O kocaman ulu yürüyünde yer ver ona. Ben şu silahı susturmalıyım. Yaşarsanız mutlu olun. Deli bir misin? Adem'e ecelsiz ölmek kısmetmiş. Senin bir günde çektiğin acıyı bir ömür boyunca çeken olmamıştır. Baban bizi yaşatmak için öldü. Kanlı ama çok değerli bir miras bıraktı bize. Bizi birbirimize vasiyet etti.